New video guys, nice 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 nice.
Evet hayatımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şuradan bir silah rica edecektim ama yok mu? Yok maalesef. Abi çok gelen var ama silah yok ya. Yapma gözünü seveyim. Neyse halledecek arkadaşlar. Sakin sakin sakin. Kardeşim sen çok geç kaldın be. Dur abi. Abi M K ile M yirmi dört aldık. Yine de yapacak bir şey yok. Şu otaya çekeceğiz. Şu skopları çıkaracağız. Şu iki x burada olabilir. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Halledecek arkadaşlar. Acele işe şeytan karışır. Onu göremedim. Bir de şuraya dönelim hemen. Bir atladı. Dışarıdan gelecek. Da şu köşede şu an. Gelmiyor. Bir tane oto silah lazım bana ama şöyle onu kaçırdık. Orada biri var. Göster kanka şu aradan. Şunu oynayalım. O da göstermiyor. Geliyor. Geleni almam lazım hızlı bir şekilde. Bana silah getirdiğin için sana minnettarım. Ne getirmiş? Deep oynayalım abi. Şimdi iyiyim abisi. Bir dakika bir dakika. Sakın benim killerimi çekiyor falan deme. Sakın benim killerimi çektim falan deme sakın. Hayır hayır hayır, öyle bir malumat vermedim ben. Tamam. Abi gelecek misin? Sen de bir tamamsın. İleriden sıkanlar vardı. Onları bir görebilir miyim şu an? Evet arkadaşlar şu an iyiyiz. Hemen gerekli önlemlerimizi ve aşağı düşme. Mücadelelerimizi gerçekleştirdik.
I need a scope.
Şuradan hemen bir şeyler lootlayalım. Gelen olursa onları da vuracağız. Gelen olmasa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz de bu arada kanala abone olabilirsiniz. Hani tamamen ücretsiz.
Oo, iyi iyi güzel. Sıkışma seslerini aldım arkadaşlar. Tek sıkıntı nereden sıktıklarını göremiyorum. Onları da görürsem çok güzel olacak. Şurada bir drop gördüm derken ben bir şöyle ağla bir kendim önce güzel bir yere edineyim. Evet, drop da orada. Biraz hastayım arkadaşlar. Yani boğazlarım ağrıyor. Sesim çok iyi çıkmayabilir, kusura bakmayın. İki kişi olunca hangisine sıkacağım şaşırdım abi.
Туған елдің қорлатты көріп жігіт ұнар ма? Еліктімін тапталса, оннан қорлық болар ма?
Evet hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız kardeşim? İyi misin kardeşim? Silah. Allah bela abi, bir sürü insan var, silah vermedi. Ulan bir kere de silah ver be adam be. Dur dur, dur bir dakika abi. Bir dakika abi, tamam. Şu orağı da alayım ben. Abi her yerde kötü kötü sesler alıyorum. Bir dakika kardeşim. Tamam abi, size bir şey demedim ben. Dur. Ta geriden gelmiş eşek herif ya. Ta geriden gelmiş ya. Nereden sıkıyor lan o? Abi benim bu baygınlar maygınlar ne olacak? Tamam. Baygınlarımızı çekmemiz lazım arkadaşlar. Evet. Seni gidi eşek herif seni. Dur hayatım. Evet. Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Bak ha, açık. Açığa çıkıyor. Abi beni gözünü seveyim öldür diyor. Ana arkamda. Oğlum.
हाँ जी हाँ जी आ रही है। यार सारे तो बंदे मार।
Oğlum siz manyak mısınız lan? Şu an sanırım tamam kardeşim.
Bak.
Bunlar ne konuşuyor, ne anlatıyor, neyce konuşuyor bilmiyorum ama şuradan ben bir A yaparsam bu işi hallederim. Olmadı. Kardeşim bir daha yapacağım. Olmadı. Tüh, Allah belanı vermesin. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kucak dolusu saygı ve sevgiyle geldiniz inşallah. Şunları lootlayalım. Hızlı bir şekilde adam aramaya son gaz devam kardeşim. Evet kardeşim, buradan ayrılıyoruz artık. Yapacak bir şey yok abi. Bir bulamadık, bir dönüştüremedik. Edemedik.
yüz doları da geçtik. Burada havai fişek satılmıyor. Satılsa havai fişek alabilirdik aslında. Yapacak bir şey yok. A U G ve M yirmi dört ile beraber şuradan güzel bir şekilde ayrılışımızı yapalım. dokuz leş ile. Daha yirmi kişi var ve sesler var abi. Dur abi, hemen geldim. Hemen geldim abi. Şu an var ya, bir ağım olsa resmen şunları darmadağın edecek gücesi ve potansiyele sahibim arkadaşlar. Bir araba sesi aldım ama. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim kardeşim. Şurada bir de arkadaşlar birisi K N T deniyordu. Sanki bir Kar doksan sekiz sesini aldım. Ama nereden dönüyor, ne yapıyor, ne ediyor bir bilgim yok abi. Ha bak burada bir araba var. Aa, dibimde araba varmış lan. Abi ne gancası. Adam benden beter lan. Adam benden beter. Şöyle alana girelim. Bir şurayı bir keseyim ben ya. Ben biraz önce buralardan bir ses soluk aldım çünkü. Bir K N T sesleri. Ama nerede bilmiyorum kardeş. Yok. Neyse, ha, drop düşüyor. Tam drop'a gidebiliriz. Buggy'miz var. Bir markete uğrasaydım da olurdu da şu an marketle uğraşacak ve zaman kaybedecek vaktim yok arkadaşlar. Kardeşim geldim. Dur dur. Ah tamam. Şöyle sesleri buldum, iyi oldu. Zaten ağım yok. Şuradan ne var? A V M varsa bir A V M'yi alalım. M K var. Gerek yok abi. Şöyle bir hareket edelim. Dur. Buggy'miz var lan. Buggy'yi nereye bırakıp gidiyoruz? Kardeş sanki buralardan aldım sesi ama tam emin değilim. Buralardan bir yerden olması lazım. Abi yok mu şuralarda hiç? Bir tava mava kendime bir şey ağa dönüştürmeye çalışayım. O ne yapıyor orada? Araba spam. Abi vallahi ses aldım ben biraz önce buradan ya. Evet. Arkadaşlar bazen şu sandıklardan da şey veriyor ha. A veriyor. Çok nadir de olsa. Ya bunlar ne yapıyor burada? Sen ne yapıyorsun orada? İki saattir ben seni arıyorum kardeşim. İki saattir. Evet. <clears throat> Evet kardeşim, ses aldım. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki e abi sen hiç Godzilla bombası yapmıyorsun. Bilmem ne yapmıyorsun. Ulan ben bir A'yı dönüştüremiyorum ki daha. Godzilla bombasına nasıl vakit bulayım? Hah. Bir daha bakar mısın öyle?
Aa, ikincisi beni fark etti. İkincisi beni fark etti. O beni kesecek şu an. Aksilik alan da midde. Hatta öyle bir midde ki tam da tam midde yani. Şuradaki seslerden nereden sıkışanlar? Aa, bunların yüzde doksan diyorum size ağısı vardır, bilmem nesi vardır. Ben bir alana doğru hareket edeyim kardeşim. Nereden sıkıyor bana? Bunlar nerede? Birazcık yedi. Birazcık yedi. Şöyle bir de bombayı atarsak onu da yakalar diye tahmin ediyorum. Ananı avradını. Yok artık, daha neler. Tamam. Bir dakika. Onun oğlum arkaya mı kaçmış o? O arkaya kaçmış abi. Ben de diyorum ulan o diyorum nasıl yemiyor? O ananı avradını. Dur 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 dur. Bu nereden geldi lan? Oğlum sizin kafanız mı güzel? Ha. Tamam, bunu da hallettik. Son bire biriz. Ama o kapçık nerede? O biraz önceki adam mı acaba? Çatıda mı lan bu? Hayırdır lan? <laughs> Koçum. Allah Allah. Lan bunlar ne yapıyor lan?
Victory belongs to us.
Ey yavrum ey. Zafer bizim. Evet arkadaşlar, on beş deş iki bin yüz otuz dokuz hasar ile mabetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. Haramilerin canını okuduk. Kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı ihmal etmeyelim.